Evet arkadaşlar, kapanan kanallardan uzun süre sonra geri döndüm. Birinci sırada TRT 4 var. TRT 4 30 Temmuz 1990 31 Ocak 2011 tarihleri arasında yayın yapmış, genellikle kültür, sanat ve müzik programlarını ağırlıklı olarak yayınlamış devlet televizyon kanalı. Kanalın temeli 1975'lere kadar gitmektedir. TRT İzmir Televizyonu'nun Enternasyonal İzmir puanı nedeniyle yaptığı yayınlarla yayın hayatına başlamıştır. 30 Temmuz 1990 yılında resmi olarak test yayına başlamıştır. Asıl amacı 13-26 yaş grubu gençleri hedef alarak gençlere ve öğrencilere yönelik yayın yapmak olan TRT 4 ilk kurulduğunda hafta içleri 4, hafta sonları ise 4,5 saat yayın yapmaktaydı. Yayınladığı ders programlarının birçoğunu o dönemde seçtikleri uzman kadrolarının yanı sıra TRT'nin kendi bünyesindeki seslendirme sanatçıları sunmuştur. Ayrıca yine ilk yıllarında çeşitli yabancı dizileri de ekrana taşımıştır. 1995-2004 yılları arasında at yarışları yayınlarını da eklemiştir. 24 Ekim 2008 Cuma günü TRT Çocuk kanalının açılmasıyla birlikte TRT Çocuk ile dönüşümlü yayına başlamıştır. 16 Kasım 2009 günü TRT Müzik ve TRT Belgesel kanallarının açılmasıyla TRT 4, TRT Müzik ve TRT Belgesel logosunu beraber kullanarak 25.01 saatleri arasında TRT Müzik, 01.07 saatleri arasında ise TRT Belgesel yayını yapmıştır. TRT Çocuk frekansı üzerinden belli bir saatten sonra TRT Müzik ve TRT Belgesel'le yaptığı ortak yayınlarında kullandığı logosu 4 Nisan 2010'da diğer tüm TRT logolarında olduğu gibi yenilenmiştir. 31 Ocak 2011'de TRT Okul kanalının açılmasıyla birlikte TRT Çocuk kanalı 20.00'dan itibaren TRT Okul yayını yapmaya başlamıştır. Böylece TRT 4 bu tarihten itibaren tamamen kapanmıştır. TRT Radyo 4 ise 2016 yılının Ağustos ayında kapanmıştır. İşte böylece birçok kanala ayrılmış. Şimdi ikinci sırada TRT HD var. TRT HD, Türkiye Radyo ve Televizyon Kurumu tarafından kurulan ve yüksek çınlamalı 1920 1880 yüksek resim çözünürlüğü ve 5.1 çevresel Dolby Dijital standartında yüksek kalite ses yayını yapmış televizyon kanalıdır. TRT HD adıyla 24 Mayıs 2010'da deneme yayınına başlayan ve 27 Mayıs 2010'dan itibaren normal yayına başlayan yüksek tanıtımlı kanaldı. TürkSat 3A'dan Eutelsat V3 uydularıyla Digiturk, D-Smart, V-Box ve Teledünya'dan yayın yapmaktadır. Her gün 6.24'te İstiklal Marşı ile açılmıştır. Eurovision şarkı yarışmasında HD olarak vermiştir. 2010 FIFA Dünya Kupası'nda Türkiye'de ilk kez HD olarak yayınlamıştır.
12 Ocak 2011 tarihinde Türkiye'de ilk 5.1 çevresel ses tekniğiyle canlı olarak gerçek HD maç yayını Manisa Spor Beşiktaş Süper Kupa maçı yapmıştır. Ülke çapında yüksek kanalın yayılması güçlendirmesi amacıyla kurulmuştur. Misyonunu tamamlayan kanal 1 Şubat 2016 tarihinde kapanmıştır. TRT HD'deki programlar TRT1, TRT Haber, TRT Spor ve TRT Belgesel gibi kanallara aktarılmıştır. TürkSat frekansına TRT Belgesel kanalı vermiştir. Ancak şu anda frekansında TRT Çocuk yayın yapmaktadır. Şimdi sıradaki kanalımız TRT'den eski bir kanal. İTÜ TV. İTÜ TV. İTÜ TV tam adıyla İstanbul Teknik Üniversitesi Televizyonu 9 Temmuz 1952 tarihinde yayına başlayan televizyon kanalı. Philips şirketi yapımı olan birinci bantta ve 100 watt güçlü amatör vericiliğiyle 4. kanaldan yayın yapan vericisi 60 watt etkin yayın gücü 100 watt olan İTÜ TV Türkiye'nin ilk televizyon kanalı. İTÜ TV Türkiye'nin televizyon ile tanışması 1 Mayıs 1964 tarihli TRT yasasının yürürlüğe girmesi ve TRT kurulmasıyla birlikte Türkiye sınırları dahilinde TRT dışındaki kurumların radyo ve televizyon yayınları yapması yasaklandığından yeterli izlenme oranı elde edemedi ve 1970 yılında yayın hayatına son verdi ve tüm yayın tesisleri ve vericileri de 1971 yılında TRT'ye devredildi. TRT'ye devrildikten sonra 10 Temmuz 1972 tarihinde tamamen kapandı. Hatta Ankara düzenleme Ankara Stüdyo'da İTÜ TV'den esinlenerek gelmiştir. Bu arada kanal TRT1 olarak devam ediyor. Şimdi 3. sırada Euro Show var. Euro Show var.
İstanbul Şişli'de direksiyon başındaki bir
Kanal 20 Mart 1995'te kurulmuştu ve 1997 soru işareti soru işareti soru işareti soru işareti 1997 tarihinde kapanmıştır. Daha sonra onun yerine Show Türk gelmiştir. Ondan sonra
Ancak her şey bir anda En başta da babası manevrayla yol kenarındaki
Show Türk gelmiştir. Şimdi sıradaki kanalımız
kızı sinir krizi geçirdi.
4. sırada
Kaza İstanbul Şişli'de kayda geçti. Gri otomobilin şoför koltuğundaki sürücü park için boş bulduğu bu
TRT Turizm var. TRT belgeselle yönlendirildi.
dışarıda babasını yönlendiriyordu ki bir anlık dikkatsizlik.
Beklenmedik kazayı beraberinde getirdi. Neyse ki sahibi
Hatta bu TRT belgeselle yönlendirildi arkadaşlar.
dükkanın hemen yanındaki çay ocağında çay içiyordu ve o da sesi
TRT belgesel kapanmadı.
ve hemen dışarı çıktı.
Ama onun yerine TRT Turizm anlatacağım. TRT Turizm 17 Ekim 2009 tarihinde TRT tarafından TRT Turizm ve Belgesel adıyla test yayınına başladı. Ancak 22 Aralık 2009 yılında iki kanal birbirinden ayrılmış ve TRT Belgesel ve TRT Turizm adlı iki kanal olarak kurulmuştur. TRT Belgesel yayın hayatına devam ederken TRT Turizm ise o tarihte de tamamen kapanmıştır.
Olan bitenler karşısında kendisine hakim arabaya koştu.
TRT Turizm çok şak yapıyordu.
Fenalaştı. Sinir krizi geçirdiğimi hissettim.
Bunun o kanalın tüm frekansları TRT Belgesel'e verilmiştir. Onun tüm frekansları TRT Belgesel kanalına verilmiştir. Ancak şu an frekansından hangi yayın yaptığını bilmiyorum. Şimdi 5. sırada yine efsane var. 5 lira hep efsane bir korum. Çünkü 5 benim en sevdiğim rakam. 4 Kids. 4 Kids var. Şimdi sırada 4 Kids var.
Şimdi yurda bakalım. Dört bir yandan sağanak ve ardından yaşananları ekranlarınıza taşıyoruz. Şimdi Muğla'ya gideceğiz.
Sırada 4 Kids TV var.
Otomobiliyle bölgeden geçen bir suya kapılarak sürüklenmeye başladı.
Eski
Fırsat bulup
adını siz biliyorsanız yorumlara yazın.
Hayatını kurtarmayı sağladı. İşte
4 Kids 14 Eylül 2002'de Fox Box'ta yayın hayatına başladı.
Sele kapılan sürücünün
Fox Box adıyla yayın hayatına başladı.
Kameralara, telefon kamerasına yansıyan görüntüler ekranlarınızda.
Ancak Fox Kids kanalında ABD'de şeyler ödüllemediği için, ödüllendirilmediği, satış kapsamına giremediği için Jetix, onun adını Jetix olarak değiştirmek yerine 4 Kids olarak değiştirdi arkadaşlar.
Sağanak sonrası
Sonra ise 2008'de kapandı.
Geldi ve bir saatlik işte o adamın
6. sırada Kanal A var.
hipotermi riskine karşı kaldırıldı.
Kanal A var. Kanal A Ankara merkezli ulusal bir televizyon ve haber kanalıdır.
Yaşanmadan Konya Ovası'nda her geçen yıl artan obrukların sayısı
Kanal yayın hayatına Termikal Şirketler Grubu bünyesinde 15 Eylül 1997 tarihinde başlayan kanal 31 Ekim 2017 tarihinde son vermiştir. Son olarak kanal Sancaktar Medya Grubu tarafından satın alınmıştır. Ancak kanal 18 Eylül 2014'te HD yayına da başlamıştır. TürkSat 4A, Kablo Smart, Kablo TV ve Freebox'tan izlenebilmekteydi arkadaşlar.
Suyumuz da 3-5 yıl içinde tamamen Konya ne yazık ki
31 Ekim 2017'de son haber şeyinin bitmesiyle yayın hayatına
Dünyanın yer kabuğunun
bu yazıyla son verdi. YouTube'da göstereceğim size.
obrukların nedeni bilim dünyasında beraberinde getirdi.
YouTube'da göstereceğim size.
Şu anda 700 civarında
YouTube'da göstereceğim size arkadaşlar.
obruk olduğunu biliyoruz.
Google'dan bile gösteririm. Kanal A
Devam ediyor. Artan obruklar çiftçileri bir yandan
kapanış. Kanal A kapanış anı yazabilirsiniz.
20 civarında da her yıl obruk sayımız artıyor. Birleşmiş Milletler'in küresel Konya Ovası küresel risk listesinde yer almış obruklara aşırı sulamayla
Buradan bakabilirsiniz. Sonra. Kıymetli Kanal A dostları, 1997'den bu yana anıyla habercilik
5000 ruhsatlı suyun üzerinde de ruhsatsız, yani yaklaşık 150 bine yakın bir yeraltı suyu kuyusundan bahsediyoruz.
bilmiyorum.
Obrukların nedenine dair Toronto Üniversitesi'nden çarpıcı bir analiz geldi. Uydu verileri inceleyen bilim adamlarına kabuğu Konya Havzası'ndan aşağı yani bir başka deyişle dünyanın kabuğu
Kanal A'nın kapanış notunu ben aldım. Kanal A'nın kapanış notunu ben aldım.
Kanıtlayan net bulgular yok. Bu damlama sistemi belki de
Ancak Wikipedia'da kapanış notu olmadığı için kapanış notunu size göstermeyeceğim.
kilometre aşağılarda, aşağılarında
Ancak bir sonraki videoda gösteririm size. Şimdi 7. sırada
Vahşi sulamanın nedeni uzmanlar vahşi sulamanın önüne geçilmezse obruk sayısının önümüzdeki yıllarda daha da artacağını belirtti. Konya'da bundan 20 yıl önce yeraltı seviyesi yaklaşık
Şimdi sırada D Shopping var.
20 metre arasındayken bu seviyede bulunan yeraltı suları 150-200
Şimdi sırada D Shopping var.
Uzmanlara göre tarımda vahşi sulama devam ederse Konya Ovası önümüzdeki çöl olacak.
D Shopping var.
Çok su tüketen
2007 yılında kurulmuş bir kanaldır. 2015'te doğrudan tele alışverişin modası eskiden doğrudan satıştı. Ancak 2015'te tele alışverişin modası geçtiği için kapanmıştır.
Dün ekranlarınıza getirmiştik.
Eskiden adı doğrudan satıştı. Onun modası geçtiği için kapandı. Zaten hep arkadaşlarımız internetten alışveriş yapıyor. Bu yüzden kapanması da normal. 8. sırada D Plus var. D Plus var.
2006 yılında yayın hayat. Bu sayfa Wikipedia'dan kaldırıldığı için Wayback Machine'den bulunmuştur.
İnsanın organlarını bağışlaması
D
Ufuk Özkan oyunculuktaki başarısının dışında son zamanlarda yaşadığı sağlık sorunlarıyla da gündemde.
Vay
Karaciğer yetmezliği nedeniyle zorlu bir sağlık sürecinden geçerken başarılı
D plus Wayback Machine yaptım.
ortaya çıktı.
Wayback 2006 yılında yayın hayatına başlayıp 2008 yılında yayın hayatına son vermiş bir Plus kanalıdır.
Ünlü oyuncunun Ettiği de ortaya çıktı. Özkan o ziyaretle ilgili arkadaşlarımla
Oradaki kanalın ne zaman açıldığını ben biliyorum. 2006'da açıldı.
Bölümlerde yer
Şimdi sırada
memnuniyet duyduğu
NTV FTV Avrupa var.
Babasının tedavi gördüğü bir hastanede organlarını bağışlamak için form doldurduğunu,
Şimdi sırada NTV Avrupa var.
Aldığını da ifade etmişti.
NTV Avrupa, Türkiye'nin Avrupa'daki Türklere yönelik yayın yapmak amacıyla kurulan ilk haber kanalıdır. 2004'te açıldı. 23 Mart 2013'te 16 NTV ve NTV Spor'la birlikte geniş ekran yayına geçmiştir. NTV Avrupa kanalı 20 Haziran 2017'de yayın hayatına son vermiştir ve NTV Spor kanalı
Seha Okuş'u kaybettik. 98 yaşındaydı.
17 Mart 2018'de yayın hayatına son vermiştir. Hatta kanalın adı D-Max olarak değiştirilmiştir. Şimdi son sırada 9. 10. ve son sırada 10. ve son sırada TVT var. TVT var. TVT Avrupa'daki Türklere yönelik 2005'te açılmıştır. Kasım 2008'de Almanya'da yayın lisansı iptal edildi. 1 Kasım 2017'de yeniden yayına girdi. Ancak 20 Kasım 2019'da yayın hayatına ara verdi. Listemiz bu kadar. Görüşürüz.